Merhaba, ben Altınova Devlet Hastanesi İç Hastalıkları Bölümünden uzman doktor Ayşenur Ulusoy. Bugün diyabetli bireylerin iş hayatıyla baş etme stratejilerinden bahsedeceğiz. İlk olarak planlama. İş gününe başlamadan önce öğünler, insülin enjeksiyonları ve kan şekeri ölçümleri için uygun zamanlar belirlenmelidir. 2. İletişim. İş arkadaşları ve yöneticilerle açık iletişim kurarak diyabetle ilgili ihtiyaçlar ve hipoglisemi gibi olası acil durumlar hakkında bilgilendirme yapılmalıdır. 3. Uyum yeteneği. Çalışma saatleri veya koşullar değiştiğinde diyabet yönetiminde de esnek olunmalı ve bu değişikliklere uyum sağlanmalıdır. 4. Teknoloji kullanımı. Sürekli glikoz monitörleri gibi teknolojiler kan şekerini izlemeyi kolaylaştırır ve doğru bir yönetim sağlar. 5. Sağlıklı alışkanlıklar. Sağlıklı beslenme, düzenli molalar ve hareketli yaşam tarzı iş yerinde diyabet yönetimini kolaylaştırır. Sonuç olarak diyabetli bireylerin iş hayatında karşılaştığı zorluklar bilinçli planlama ve uygun yönetim stratejileriyle aşılabilir. Diyabetin günlük iş akışını etkilememesi için beslenme, insülin kullanımı ve kan şekeri takibi konularında dikkatli olunmalıdır. Uluslararası Diyabet Federasyonu 2024-2026 yılları arasındaki Dünya Diyabet Günü temasını diyabette iyilik hali olarak belirlemiştir. Bu temaya uygun olarak diyabetlilerin günlük hayatta ve iş ortamında yaşam kalitesinin artması sadece kendi çabalarıyla değil, çevredeki kişilerin desteğiyle sağlanabilir. Bu konuda toplumun bilinçlenmesine de çok ihtiyaç vardır. Sağlıklı günler dilerim.